Herkese merhabalar. Şimdi Yahya Efendi'nin o dik yokuşunu çıktık. Size çekmeyi unuttum. Ama çıkarken gösteririm yokuşu. Şimdi geldik, size hemen bir vlogluyorum. Şöyle bir giriş bekliyor. Şöyle hemen girelim. Ben Yahya Efendi'ye çok sık sık gelirim. Sık sık ziyaret ederim. Burada edep yahu eline diline nefsine hakim ol yazıyor. Ben arkadaşlar Yahya Efendi'ye çok sıklıkla gelirim ve burada sıklıkla vakit geçiririm. Ve buranın manzarası o kadar çok güzel ki. Şimdi sizlere hem içini hem bahçesini göstermek istiyorum. Arkadaşlar şimdi buradan ben girdim, girişi şu şekilde. Burada ikramlıklar da koymuşlar, su da koymuşlar. Şu şekilde böyle. Burada minik minik dualar da koymuşlar. Ben bundan bir tanesini alacağım galiba. Evet arkadaşlar şimdi bu şekilde giriyorum içeriye. Şimdi bu şekilde arkadaşlar burada belli kişiler yatıyor. Bunlar Hüseyin Sevgi Efendi, Cemil Efendi, Nuri Efendi var. Bu şekilde. Burada bir içeride Yahya Efendi yatıyor. Size şu şekilde göstereyim. Burada da yine Ayşe Hanım, Mehmet Nuri Efendi, Mehmet Said Efendi yatıyor. Hanımlar girişi bu taraftan. Burası da caminin girişi. Burada da belli şeyler var. Burası Güzelce Ali Paşa Türbesi. Normalde burası açıktı ben geldiğimde ve burası da çok güzeldi ama bugün maalesef ki kilitli. Açık olmasını çok isterdim. Size böyle aşağı kısmını da göstereyim. Burası bu şekilde arkadaşlar, böyle. Burada galiba dersler veriliyor ve burada belli kişileri, yatan kişileri de görebilirsiniz. Bu şekilde. Ben size bir nevi göstermeye çalışayım. Buradan da zaten bahçesini görebiliyoruz. Burası caminin içi ve burada türbeye de giriş var. Birazdan göstereceğim. Burası caminin giriş kısmı arkadaşlar. Şimdi bu şekilde size manzarayı göstereyim. Bu şekilde bir manzarası var caminin. Size şu şekilde göstereyim. Burası kıblegah ve arkadaşlar bakar mısınız şu manzaraya? Buradan içeriye girdiğimizde bize burada belli kişiler ve Yahya Efendi Hazretleri burada yatmakta. Şu şekilde göstereyim. Daha detaylı bir şekilde. Buranın arkadaşlar bu sandukasını Abdülhamit kendi elleriyle yapmıştır. Ve gerçekten Türkiye'de sadece iki tane bulunmaktadır. Bir tane, bir diğer de galiba Pertevniyal Valide Sultan'ın olması lazım. Bir tanesi de şey Yahya Efendi Hazretleri'nin.
Arkadaşlar Yahya Efendi hakkında çok fazla e, faziletleri olduğu söyleniyor, rivayet ediliyor. Zaten denizciler içerisinde, e, denizciler içerisinde Yahya Efendi'nin Boğaz'ın koruyucusu olduğu kabul edilmektedir. Mesela size bir hikayesini anlatayım. Bir gün Kanuni Sultan Süleyman e, kayığına binip geldiğinde böyle bu taraflarda şey yapar, kayıkla açılmışken diyor ki Yahya'yı çağırın gelsin birazcık dolaşalım diyor. Sonra Yahya Efendi Hazretleri yanında bir adamla beraber geliyorlar, kıyıya biniyorlar. Sonra devam ederken, yüzerken o adam, yanındaki adam Kanuni'nin yüzüğüne dikkatlice bakıyor. Kanuni de yüzüğü çıkartıp veriyor adama. Buyurun isterseniz inceleyebilirsiniz diyor. Adam yüzüğü alıyor, inceliyor ve denize atıyor. Ee, sonra herkes şaş- şaşkın, bir tek Yahya Efendi şaşkın değil. Ardından yüzüyorlar, dolaşıyorlar. Tekrardan tam buradaki kıyıya bırakacakken adam eğiliyor. Avucuna alıyor bir, bir, böyle bir su. Kanuni'ye uzatıyor ve avucunun içinde o yüzük. Kanuni yüzüğü aldığı an adam ortadan kayboluyor. Ee, daha sonra Kanuni Yahya Efendi'ye soruyor. Bu kimdi diyor. Hızır Aleyhisselam'dı diyor. Ve Kanuni diyor ki benle neden tanıştırmadın? O aslında sana kendini tanıttı ama sen anlamadın diyor. Böyle de bir hikayesi vardı. Şimdi size şöyle söyleyeyim. Buralarda neredeyse iki bin kabir var. iki binden fazla kabir var ve manzarası şu şekilde arkadaşlar. Ve burada çok fazla kişi yatmakta. Gerçekten o dönemde e, yaşamış, o dönemden sonra yaşamış insanlar var. Ve burada Abdülhamit'in de aslında eşleri, çocukları var şimdi ve beşinci Murat'ın da kızları var. Şimdi siz, onlar burada yatmakta. Şimdi size göstereceğim. Şuradan ineceğim ben. Şu şekilde. Arkadaşlar bu şekilde şurada oğlu yatıyor. Burada da dediğim gibi belli paşalar ve sultanlar yatıyor. Burada kimlerin yattığı yazılı ve yine burada da şöyle şu şekilde e, kabirler var. Dediğim gibi iki binden fazla kabir mevcut. Burada birçok paşa, birçok önemli insan, o dönemde yaşamış kişiler yatıyor. Aynı şekilde buranın tepesinde de yedi sekiz Hasan Paşa da mevcut. yedi sekiz Hasan Paşa'nın hikayesini de sizlere anlatayım. yedi sekiz Paşa'nın hikayesi şöyle arkadaşlar. yedi sekiz Paşa Abdülhamit Şehzade'yken bir amir diyebileceğim, e, normal aslında basit bir memur. E, ve daha sonra belli bir yolu kapatıyor Abdülaziz. Ve Abdülhamit de o gün o yoldan geçecek. Daha sonra diyor ki siz isterseniz şehzade olun, ben sizi bu yoldan geçirmem diyor. Abdülhamit de o zaman ismini kenara not ediyor. Diyor ki ben bir gün padişah olursam onu iyi bir yere getireceğim diyor. Ve daha sonradan onu aslında emniyet müdürü diyebileceğimiz bir konuma getiriyor.
E, tabii sonradan zaten de biliyorsunuz ki Ali Suavi baskınında, Ali Suavi olayında da yedi sekiz Hasan Paşa'nın yedi sekiz Hasan Paşa Ali Suavi'yi öldürüyordu diye hatırlıyorum. Komple kabir burası. Gerçekten. Hani ben size şöyle göstereyim. Burası zaten türbe olarak kalıyor. Burada birçok kişi yatıyor arkadaşlar. Şimdi sizi mükemmel bir yere götüreceğim. Orası benim overthinking yaptığım bir yer. Evet arkadaşlar, burası benim overthinking yaptığım bir yer. Şöyle göstereyim. Burası gençlik merkezi şu anda. Buralarda zaten Yahya Efendi birçok ders vermiş zamanında. Size şöyle manzarasını göstereyim. Şu şekilde bir manzarası var. Ben de burada genellikle otururum ve manzarayı izlerim. Burası da lojman arkadaşlar. Bu lojmanda Yahya Efendi Türbesi'nin çalışanları kalıyor. Çok güzel bir lojman. Arkadaşlar burası yedi sekiz Hasan Paşa'nın türbesi. Şu şekilde göstereyim. Hatta şuradan yukarıdan size çekip göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar burası size gösterdiğim lojman. Onun bahçesi ve manzarası bu şekilde. Burada da bir kömürlük tarzı bir şey var. Ben içine girmiştim. Çok önceden geldiğimde. Size de tekrardan göstereyim. Bakın bu şekilde. Burası yüksek ihtimalle kömürlük gibi bir yer. Şöyle göstereyim. Bacası da var çünkü. Buradan tarihi yarımadayı görebiliyoruz. Topkapı'yı, Ayasofya'yı, Sultanahmet'i görünüyor ve benim okulum da tabii ki de şurada görünüyor. Arkadaşlar böyle bir bahçe var. Şöyle bir kapısı var. Buraya girdiğimizde buranın müthiş bir manzarası var. Burada bir Halil Kutpaşa da yatıyor bu arada arkadaşlar. Burada bilginiz olsun. Burada belli kişiler yatmakta ve çok güzel bir gül kokusu var. Gül ya da bir çiçek kokusu var ama mükemmel. Şimdi size manzarayı göstereceğim. Ve arkadaşlar şu manzaraya bakar mısınız? Şu manzaraya bakabilir misiniz? Boğaz, bütün İstanbul ayaklarımın altında. Ortaköy Camii'yi görüyorsunuz. Beylerbeyi bile görünüyor. Buradan Kız Kulesi görünüyor. Üsküdar, her şey ayaklarımızın altında. Yani şu manzara müthiş. Evet arkadaşlar şimdi buradan çıkıyorum. Size şu şekilde göstereyim çıkışı. Yokuşu da şu şekilde ve burada tek tekrar göstermek istiyorum. Eline, diline, nefsine hakim ol. Edep yahu. Ben ilk burada öğrenmiştim bunu. Burada da kapıcıbaşı odası falan var. Tekrardan manzarası bu şekilde. Size de bilgi vermek amaçlı söyleyeyim. Perşembe geceleri ve pazar sabahları burada zikirler çekiliyor. Eğer katılmak isterseniz sizler de katılabilirsiniz. Bu şekilde bir yokuşu var. Şimdi size yokuşu gösterip videoyu bitireceğim. Burada da yine bir çeşme var ve burada bir dik bir yokuş var. Şu şekilde göstereyim. Ve bu yokuşu İnmek ve çıkmak birazcık zor olsa da çok keyifli. Hiçbir zaman gücenmeden çıkıyorum. Görüşmek üzere. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.